Bayağıdır basket oynamıyordum, çok iyi geldi ya. Allah abicim iyi hareketler yapıyorsun ha. Senin elin hala ısınık gibi. At bakayım topu bana. Yok kardeşim, ben daha yeni ısınıyorum burada ya. Kerem'cim boş ver basketi, gel burada dans edelim hadi. Allah arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün agalarla partiye geldik. Bizim de araba burada. Güvenlikçi abi zehirleneceksin orada ya.
Bunun kafası güzel kardeşim.
Abi, bu adam da kafayı bulmuş herhalde bu arabanın üzerine. Abi şu müziği bir değiştir de hepten kopalım be.
Hemen değiştiriyorum kardeşim.
Biz her dakika sahnedeyiz.
Ey Allah'ım cansın hadi ya, partide telefon mu çalar kardeşim ya? Şu titreşimi keşke kapasaydım da duymasaydım. Alo efendim.
Sesini duymuyorum gerizekalı, kız şunu ya.
Ben de seni duymuyorum, ne diyorsun abi?
Sesini kapat, müziği sesi.
Tamam abicim ya, uzaklaşıyorum ya. Söyle şimdi ne diyorsun yine? Bir bırakmadınız, şurada iki eğlencemiz var ya.
Sıçarım senin eğlencene. Gel şuraya, yükümüz kaldı, iş var ya.
Abi ne işi bugün, hafta sonu ya.
Bizim hafta sonumuz yok kardeşim, iş var diyorsam geleceksin.
Ya tamam kapat, geliyorum ya.
Çabuk acele et, şerefsiz seni, eğleniyor oralarda, bizim işimiz gücümüz var.
Abicim Allah'a emanet ol, kendine iyi bak. Görüşürüz ya, saat de daha erken değil mi? Patron çağırdı abi, yapacak bir şey yok. Şöyle golfe geçelim kardeşim. Arabayı da biraz yükseltelim. Yere sıfır basmıştık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi burada altın altı sürtmesin. Şöyle yavaştan yola çıkalım. Allah belasını vermesin. Ben bu arabayı buraya hangi kafayla soktum ya? Bak hop sürttük ana. Zaten sürtmezse sıkıntılar kardeş, hiç önemli değil. Eski kasa ama ateş ediyor gördüğünüz gibi. Bunu da modifiye yaptırdık kardeşim. Şöyle biraz gazlarız az sonra da böyle bir toprak yoldan çıkalım. Egzozla taktırdım arabayı daha yeni, bak duyuyor musunuz bak. Adeta uluyor egzozumuz. Yapıyor. Bizi bir yola alırsanız gazlayacağız abim. Şurada bir 0-100'e ne dersiniz arkadaşlar? Bakın 3, 2, 1. Hadi bismillah. Kalk kalk kalk, yapıştır oğlum benim be. Eyt be. Golf GTI mısın be oğlum? Bas. İşte bu. Arabanın ses mükemmel oldu arkadaşlar. Bastım mı da gidiyor. Böyle keyifli bir arabamız var. Hop dayı. Ya kaçla geliyorum görüyorsun yaptığın hareketlere bak. Terbiyesiz utanmaz kuş ya. Arkamızdan da duman bırakıyoruz. İzimizi kaybeden dumanımızı bulur kardeşim. Zaten konuma da gerek yok. Menfaati olan bizi bulur. Oğlum arabanın uzun kısa göstergesi ters yanıyor lan. Şu an kısalar açık, uzunları yakınca böyle oluyor bak. <laughs> Eski araba arkadaşlar, devreleri karıştırmıştır, bu kadar olur ya. Bu arada bir konuya değinmek istiyorum. Gelip bana soruyorsunuz İmdat TV neden video atmıyor? Ya kardeşim bunu niye bana soruyorsunuz ki? Bu konuya cevap vermesi gereken kişi ne Oğuzhan ne de benim. Bunu size İmdat TV'nin söylemesi lazım. Ya bunun üzerinden istesek prim kasabilir miyiz? Kasabiliriz. Ben bir yalan atarım, derim ki İmdat TV YouTube'u bıraktı. Ne olur inanır birçoğu insan buna. Dedikodu çıkar ama YouTube'u bırakmamıştır. Bir sebebi vardır, şu an video çekemiyordur, atamıyordur. Siz sabırla bekleyin, olacakları izleyin. Kendisi gerektiği zaman sizi bilgilendirir zaten. Ha, beraber niye video çekmiyoruz kısmına gelirsek, zamanlarımız uyuşmuyor kardeşim, yani yapabileceğimiz bir şey yok. Artık eskisi kadar ortak vaktimiz yok ve insanların kafa yapıları da zamanla değişebiliyor yani. Ama bu bizim küstüğümüz anlamına gelmez. Şu anda beraber video çekmiyor diye küslük sanmayın, küslük yok. Siz onu geçin geçin. Oo, nasıl kaydı lan öyle toprağa girince? Ay yavrum benim. O kadar kayma ya, hayatımızı kaydıracaksın ya, yapma böyle. Baba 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 baba, anam anam anam, arkadan yetişmişsin mübarek. Lan mis gibi arabayı soktuğumuz yerlere bak. Hayat bizi yorduğu kadar şu arabayı da yormaya devam ediyor. Bazen olur geceleri böyle herkes uyur ama bir tane eleman var.
Bir tane bir uykusuz var.
Uyuyamıyor geceleri kardeşim.
Canı sıkılıyor. Bir bakıyor herkes yatmış.
Bir bakmış herkes yatmış ama onu uyutmuyor.
Onun da yatması lazım. Ama içinden bir şey. Yani uykusuzluk işte yani.
Lan bu ne böyle, bu kadar kayma. Fazla gaza da basmak istemiyorum, ondan sonra sağa sola atıp duruyor bizi. Ya ne olacaksa olsun kardeşim, ben bu saatten sonra basar basar. Allah'ım yarabbim ya. Fazla da ne olacaksa olsun dememek lazımmış arkadaşlar. Bu ne lan burası? Windows XP'nin masa üstüne benziyor. Nerelere geldim ben ya? Escape the Backrooms'ta böyle bir yerden koşuyoruz. Her yerde evler var. Eğer gece olursa burayı da zombiler mi basacak? Neyse, yapacak bir şey yok. Şirkete yürüyerek gideceğiz. Buraya niye acaba elektrik direği çekmişler? Ya nereye elektrik veriyorsunuz anlamıyorum ki ya. Yürüdüm yürüdüm. Toprak yollara düştüm. Sagopa bu şarkıyı bizim için yazmış kardeşim. Oho, şirket gözüktü. Allah'ım saatlerdir yürüyorum var ya. Ciğerlerim kurudu artık ya. Su verin su. Böbreklerim de kurumuş olabilir bu arada benim. Zekayı fazla sorgulamayın arkadaşlar. Bu aralar herkesin mental çöküntüleri var ya. Mental sağlığımız şu seviyelerde. Allah'ım sana şükürler olsun şu şirkete geldik. Bu arada golfe ne oldu diye sormayın arkadaşlar. O golf vardı ya, artık yok. Abi bizim tır nerede?
Ya kardeş bak şurada görmüyor musun? Gerizekalı seni.
Aa, pardon, kusura bakma abi. Kaç saattir yol yürüyorum ben burada, biliyor musun sen?
Çok umurumda.
Allah'ım yarabbim, şuradan şöyle geçelim vallahi daha fazla zaman kaybedemeyeceğim. Binelim şu tura da çıkalım yola kardeşim ya. Haydi bismillah diyeyim, çalıştıralım şunu. Bizim yük nerede? Oo dedem sen de mi buradasın ya?
Ne sandın yavrum, seni bu yolda yalnız mı bırakacaktım?
Allah razı olsun senden dedem ya. Bizim dorse burada galiba arkadaşlar. Şunu da bir alalım da. Allah terledim, şu camları açalım ya. Kaç saattir yol yürüyoruz be. Şöyle şunu şuraya alalım kardeşim.
Allah evladım nefes nefese kalmışsın ya.
Hiç sorma be dedem. Dorse nerede anasını satayım, göremiyorum, bir dakika. Oo yine yanlış girmişiz. Var ya o kadar fazla yürüdüm ki artık beynime oksijen gitmiyor kardeşim ya. Oksijen tüpü var mı dedem? Anında dorsemizi şöyle takalım kardeşim. Haydi bismillah deyip yola çıkalım. Oh Vallahi yoruldum ya. Şöyle biraz da müzik açalım kardeşim. Deminden beri müzik dinlemeden geliyoruz zaten. Canım sıkıldı. Ben bir konuya daha değinmek istiyorum bu arada. Eski videolar daha güzeldi diye gelenler var arkadaşlar. Şöyle düşünün. Eskiler mi güzeldi yoksa eskiden mi güzeldi? Burada çok ince bir ayrım var. Bunu herkes gözünden kaçırıyor. Bana sorarsanız eskiden güzeldi. Bunu size şöyle anlatayım. Ben mesela kendimden örnek vereceğim. Siz de kendi sevdiğiniz bir şey üzerinden bakabilirsiniz. CS 1.6 diye bir oyun vardı. Bilenleriniz illaki vardır. Eskiden ben CS 1.6'yı oynamaktan aşırı derecede keyif alırdım. Ha, sesime ne oldu ya? Fakat ben şu anda CS 1.6'ya bu yaşımda girsem eskiden aldığım keyfi ve hazzı alamayacağımı biliyorum. Yani burada anlatmak istediğim şu ki eskilere her zaman ulaşabiliyorsunuz. CS 1.6 eski bir şey. Ona ulaşabiliyorum ama CS 1.6 şimdi değil. Eskiden güzeldi. Bizim videolarda aynı öyle. Aslında biz hala aynıyız. Video tarzlarımız aynı. Verdiğimiz enerji, verdiğimiz emek belki hatta daha fazla. Eskisinden çok daha fazla emek veriyor, enerji harcıyoruz videolarımıza. Fakat ETS 2 videoları eskiden güzeldi. Roleplay tadında videoları hikaye katarak yaptığımız ilk videolardı. O yüzden onların yeri, tadı bir başka. Bir yerden sonra içerikler kıtlaşıyor, konuşacak şeyler kıtlaşıyor. Bu nedenle videolar tıkanıyor ve aynılaşmaya başlıyor. Bu tıkanma ve aynılaşma sürecinde sizler sıkılıyorsunuz ki bizler de bu durumdan memnun değiliz zaten. Farklı şeyler gelmiyor oyuna ve oyuna farklı şeylerin gelmemesi bizi zora sokuyor. Yoksa ben de farkındayım videoların sıkıntıya girdiğini.
Sen mi farkındasın yani sadece yani?
Bu arada arabanın çok kaymasının sebebini buldum arkadaşlar. Süspansiyon sertliği fulldeymiş. Toprak yolda aklınızda bulunsun. Süspansiyon sertliklerini kısarsanız arabaların kaymaları biraz daha azalacaktır. Haberiniz olsun. Bunu da böyle söylemek istedim. Çünkü gerçekten emin olun eski videolara oranla artık çok daha fazla emek veriyorum. Hem videonun çekiminde hem de editinde farklı bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. Ama yok abi, yani bir yere kadar. Edit konusunda eskiden ben 1 saatte 1,5 saatte video editliyorsam artık bu en az 3-4 saat oluyor. Lütfen buna göre düşün. Oğlum ben yarım saat önce radyo açmıştım. Bu radyo niye çalmıyor? Buralarda çekmiyor herhalde arkadaşlar. Bu direkleri boşuna döşemişler ya. Ben de bunlara döş. Burada tırımızı dikkat edelim de sürttürmeyelim kardeşim. Hop yavaş yavaş geçelim. Vallahi altı sürtecek ha. Yol vereydin de bak yol verdiğin yere bak, sen nasıl bir aptalsın kardeşim ya. Gerçekten. Oğlum bu tırda nasıl bir beygir var lan böyle, ay maşallah. Bastın mı gidiyor ha, helal olsun ha. Yükümüzü almamıza rağmen uçtuk gidiyoruz kardeşim. Yapıştır jettir baba. Oğlum ne güzel gidiyor bu böyle ya. Bak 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 makaslara bak bak, ey yavrum benim be. Hadi babacım bas babacım hadi. Ya başlatma hurdana, yürü da. Zaten bomboş geziyorsun enayi seni. Enayisin Tokyo. Oho, şarkıya yeni anlam kazandırdım kardeşim. Biz de böyle. Sagopa da diyor ya, hayata anlamsız gözlerle bakma şaşı diyor. Biz de bulunduğumuz her alana bir anlam katıyoruz be kardeşim. Ama insanların bu anlamsızlıkları bizi çok yoruyor.
Anlayamazsın.
Kaçamazsın.
Son ona buraya uçak pisti mi lan? Uf kardeşim, burada bir top speed yapardık var ya, anam anam. Şu anda görevdeyiz kardeşim. Şirkete de varmak üzereyiz lan, bugün ne makaslar atıyoruz böyle ya. Jettir baba. Buraya uçak mı düşmüş, ne olmuş la? Ana. Düşen hayat enerjimizdi. Siz uçakları gördünüz.
Dertten kederden kurtulamazsın.
Hop şöyle bir makasa da girelim. Anam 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 anam. Tamam ya, tamam, sakin gideceğim ya. Aa, patron yine arıyor. Efendim patron, yeter ya.
Ulan senin yapacağın işe sokayım, senin tırın lastikleri kafanın içine sokayım.
Ne diyorsun abi Allah aşkına ya?
Dorseyi almadan gitmişsin, kamera kayıtlarına baktık gerizekalı.
Nasıl dorseyi almadan gitmişim ana, Allah Allah. Lan!
O ne lan? Ananı as. Dorse nerede lan?
Lan dorse nerede?